Ankara'da bir evden tekrar merhaba. Anlattığım olay ve kişilere dair fotoğrafları Ankara'da Bir Ev Podcast Instagram sayfasında paylaşıyorum. Göz atıp takip edebilirsiniz. Bu bölümde intihar mı cinayet mi sorusunun sorulduğu 3 farklı olaydan bahsetmek istiyordum. Üçü de 1950 yılında gündeme gelmiş, günlerce konuşulmuş ancak daha sonra unutulup tarihin tozlu raflarına kaldırılmış. Ama daha sonra üçünü arka arkaya farklı bölümler halinde yayınlamaya karar verdim. İntihar mı Cinayet mi serisinin ilk olayı için günümüzden 74 yıl öncesine İstanbul'a gidiyoruz. Tarih 19 Şubat 1950. Akşam saat 20.45 sıralarında Teşvikiye Fırın Sokak'tan geçenler önce bir çığlık duydular. Ardından 10 numaralı apartmanın 4. katından bir cismin gürültüyle yere düştüğünü gördüler. Koşup baktıklarında yere düşenin bir kadın olduğunu anladılar. Kanlar içinde inleyen kadın son anlarını yaşıyordu. Birazdan apartman kapısından çıkan bir erkek kadını kucaklayıp içeri taşıdı. Birkaç kişinin şahit olduğu bu olay 2 gün sonra gazetelerde sosyetenin tanınan bir kadını esrarlı şartlar altında öldü başlığıyla verildi. Bir zamanlar İstanbul sosyetesinin göz kamaştıran bir yıldızı, hülyakar emellerin ulaşılması müşkül bir kutbu gibi gönüllerde yer eden bir sima, esrarlı ve müessif şartlar altında evvelki gün hayata gözlerini kapamıştır. Ölen kadın 43 yaşındaki Handan Sezenel'di. Handan hayatının büyük kısmını İstanbul'da geçirmiş bir Bulgardı. Asıl adı Slavko olan Handan henüz 18 yaşındayken Viyana'da İbrahimzade Lütfi Bey'le tanışmıştı. Lütfi Bey Birinci Dünya Savaşı'nda barut işiyle uğraşmış ve büyük bir servet edinmişti. Lütfi Bey'le evlenip İstanbul'a gelen Slavka Müslüman oldu ve Handan adını aldı. Çiftin Faruk adını verdikleri bir oğulları oldu. Handan Lütfi Bey'in önceki evliliğinden olan Cihat'ı da Faruk'la birlikte büyüttü. Çift yaklaşık 15 yıl süren evliliklerinin ardından ayrılma kararı aldı. Handan boşandıktan bir yıl sonra kadın doğum uzmanı Profesör Kenan Tevfik Sezenel'le ikinci evliliğini yaptı. Profesör 1942 yılında ölünce Handan'ın ikinci evliliği de bitmiş oldu. Handan bir daha evlenmedi. Fakat 1948 yılında kollarında öleceği ve aynı zamanda katili olduğu iddia eden adamla Ali Koçlu'yla tanıştı. Handan oldukça zengin bir kadındı. İlk eşi Lütfi Bey'den değeri neredeyse bir servet eden mücevherleri vardı. İkinci eşindense birçok gayrimenkul kalmıştı. Nişantaşı'nda Güzelbahçe sokağında bir apartman kısmen ve Küçük Yalı sahilde bir ev tamamen kendisine kalmıştı. Handan apartman hissesini ve evini satmış, parasını bankaya koyarak gelirinden faydalanmaya başlamıştı. Aynı zamanda ölen kocasından aylık maaş alıyordu.
Ancak Handan yalnızdı. Tekrar evlenmek istiyordu. 1949'da Ganimet isimli bir kadın aracı oldu ve onu tüccar diye tanıttığı Ali ile tanıştırdı. Ali Koçu 44 yaşındaydı. Ticaretle uğraşıyordu. Kendisinin piyasada tanınan bir adam olduğunu söylemesine rağmen karanlık bir geçmişe sahipti. Adı aslında ilk olarak 1949'da Kapalı Çarşı'da yaşanan bir kuyumcu cinayetinin failleri arasında geçmişti. Handan bir süre sonra Ali'nin kendisine anlatıldığı gibi biri olmadığını, amacının kendisinden para sızdırmak olduğunu etrafındakilere söylemişti. Bunu fark etmesine rağmen Ali'den korktuğu için onunla görüşmeye, hatta birlikte yaşamaya başlamıştı. Niye Ali'yi şikayet etmemiş diyeceksiniz belki. Etmiş aslında, devam eden bir davaları var, birazdan bahsedeceğim. Handan aslında niyeti evlilik olmasına rağmen ve Ali de bunu istemesine rağmen maaşının kesileceği bahanesiyle Ali ile evlenmemişti. Çünkü evlendikleri takdirde Ali'nin kendisinden para sızdırmak için ettiği tehditlerin daha korkutucu boyutlara ulaşmasından korkuyordu. 19 Şubat 1950 gününe geri dönelim. Balkondan atlayan veya atılan Handan kanlar içinde yerde yatıyor ve inliyordu. Ardından aşağı inen Ali, Handan'ı içeri kapıcı dairesine taşıdı. Bu sırada apartman görevlisi Ahmet'ten yardım istedi. Doktor çağrıldı fakat Handan doktorun gelmesinden kısa süre sonra öldü. Handan'ın cenazesi morga taşındı. Ali ilk olarak Handan'ın kendisinin dışarı çıkmasına kızdığını, bir kıskançlık krizi geçirdiğini ve dengesini kaybederek balkondan düştüğünü söyledi. Cumartesi gecesi yapılacak Türk-İtalyan güreş müsabakaları için bir bilet alarak apartmana dönmüştüm. Handan neden kendisine bilet almadığımı sordu. Bulamadığımı ve ona tiyatro bileti getirdiğimi söylemem üzerine bana kızdı ve aramızda kısa bir münakaşa oldu ve kriz esnasında düşerek öldü. Çok müteessirim. Ali Handan'ın intihar ettiğini daha sonra mahkeme sürecinde söyleyecek. En başta Handan'ın ölümünün bir kaza olduğu ifadesini verdi. Ertesi gün yüksekten düşerek öldüğüne dair bir raporla birlikte Handan'ın defnedilmesine izin verildi. Oğulları Cihat ve Faruk Handan'ın öldüğünü ertesi gün öğrendiler ve hemen annelerinin Nişantaşı'ndaki evine geldiler. Ali çocuklara Handan'ın bir kaza sonucu öldüğünü belirten bir haber yollamış ve bu çok önemli haberi bir gün sonra göndermişti. Çocuklar annelerinin ölümüyle ilgili apartman görevlisi ve sakinleriyle konuştular. Özellikle apartman görevlisi Ahmet'in söyledikleri önemliydi. Ali, Handan'ı içeri taşırlarken o kritik anda olayla ilgili konuşmaması karşılığında Ahmet'e 500 lira teklif etmişti. Komşular da Handan'ın Ali'nin kendisini öldüreceğinden korktuğunu sürekli dile getirdiğini söylüyorlardı.
Cihat ve Faruk annelerinin mücevherlerini tuttuğu kasayı açtılar. Ancak içinin boş olduğunu gördüler. Bunun üzerine bu ölümün kaza denerek kapatılmasına karşı çıktılar. Olayla ilgilenen savcı ilk olarak aynı apartmanda oturan Lütfiye, Sacide ve Havva ismindeki kadınları dinledi. Kadınlar akşam saat 8.30 civarında kavga sesleri ve yardım çığlıkları duymuşlardı. Handan acı ve titrek bir sesle aman Allah'ım, aman Allah'ım diye bağırıyordu. Sonra da yardım istediği duyuldu. Apartman görevlisi ise daha önemli bir şahitlikte bulunarak şunları söyledi. Handan Hanım'ın hurdahaş olmuş cesedini Ali Bey kucağına almış sokaktan apartmana götürüyordu. Kapıda karşılaştık. Bana sus, sana 500 lira vereyim beni kurtar dedi. Kapıcı birkaç defa kendisiyle tartıştığı bu adamın sözlerine inanmadığı için teklifini kabul etmemişti ve sonra kendinden geçmiş bir halde bulunan Handan'ı Ali'nin yanında bırakıp polise koşmuştu. Ahmet aynı zamanda Ali'nin Handan'a şiddet uyguladığını da bizzat kendisinden duymuştu. Handan Sezenel'de yara ve bereler görüyordum. Zaten o da bana şikayette bulunuyor. Bu adam beni her zaman dövüyor, para yüzünden tehdit ediyor diyordu. Faruk ve Cihat'ın şikayetiyle başlayan soruşturma üzerine çocukların detaylı bir ifadeleri daha alındı. Handan'ın öz oğlu Faruk'un tekrar verdiği ifadesindeki iddiaları şunlar. 1. Handan'a ikinci eşi Kenan Tevfik'ten 50 bin lira nakit, 180 bin liralık da emlak miras kalmıştı. 2. Ali Handan'a ait 110 tane kürkü, 110 kürk, tünel başında bir dükkana satmıştı. 3. Yine Ali Handan'a ait birçok mücevheri Beyoğlu'nda bir kuyumcuya satmak istemiş. Kuyumcu bunların mal sahibinin rızası olması gerekir deyince Handan'ı tehdit altında mağazaya getirmişti. 4. Handan Osmanlı Bankası'ndaki kiralık kasalardan birinin sahibi ve bunun anahtarı ortada yok. 5. Handan arkadaşlarından birine gönderdiği bir mektupta ben bir canavarın elindeyim yazmıştı. 6. Handan'la aralarındaki tartışmalardan birinde Ali Handan'a seni de çarşıdaki kuyumcu Makarov'a benzetirim diye tehdit etmişti. Burada bir parantez açayım. Nisan 1949'da Rus uyruklu kuyumcu Serkis Makarov dükkanında ölü bulunmuş, polisin tüm çabasına karşın katil veya katiller yakalanamamış. Ali'nin Handan'a yönelttiği seni kuyumcu Makarov'a benzetirim tehdidini hizmetçi de duymuş, Handan'ın oğlu Faruk'a söylemiş, Faruk da bunu polise bildirmiş. O zaman Ali'nin banka hesapları incelenmiş ve İş Bankası hesabında açıklayamadığı yüklü miktar bir parası olduğu anlaşılmış.
Şimdi söyleyeceğim daha önemli. Ali'ye ait bir yüzük cinayet mahallinde bulunmuş. Ali üzerine harf yapılması için yüzüğü kuyumcuya bıraktım demiş, bu şekilde açıklamış. Yeterli delil bulunamadığından Ali hiç tutuklanmamış. Zaten cinayette faili meçhul olarak kalmış. 7. Ali sabıkalı, kaçakçılık suçundan 3 sene hapiste kalmış. 8. Ali bundan 15 gün önce Beyoğlu'nda bir arsa satın almış. 9. Ali bundan kısa süre önce Handan'ın hizmetçisini işten çıkarmış. Bu şekilde evde tamamen yalnız kalmışlar. Faruk, Ali'nin her şeyi etraflıca düşündüğünü, Handan'ı öldürmeye daha önce karar verdiğini söylüyor. Savcı tüm bu maddelerin üzerinde teker teker durarak soruşturmanın genişletileceğini açıklamış. Handan ve Ali'nin devam eden bir davalarının olduğunu söylemiştim. Bu dava dosyası inceleniyor. Handan ölümünden yaklaşık 6 ay önce polise başvurarak Ali'yi şikayet etmiş. Şikayetine göre Ali kürklerini, mücevherlerini satmış ve para da çalmıştı. Ayrıca Handan ayrılmak istemesine rağmen Ali'nin kendisini tehditle evlenmeye zorladığını söylemişti. Ali Handan'ın kendisi hakkında şikayette bulunduğunu öğrenince o da hırsızlık iddiasıyla Handan'ı şikayet etti. Ali'ye göre Handan bir gün evine girerek evindeki eşyaları çalmıştı. Bunun üzerine her ikisinin şikayet dosyaları birleştirildi. Şüpheli bir şekilde Handan davasını geri çekmek istemiş, ardından da Ali aynı başvuruyu yapmıştı. Ancak dava düşmedi. Handan Ali'nin çaldığını iddia ettiği kürklerin faturalarını ibraza davet edilmiş ve o günlerde bu faturayı evrakının arasından bulup getireceğini söylemiş. Cumartesi öldü Handan, ölmeseydi pazartesi günü bu faturaları vermiş olması gerekiyormuş. Birçok kişi konuşuyor. Bunlardan biri Handan'ın ilk eşi Lütfi Bey. Lütfi, Handan bir müzisyen kızıdır. Gözü toktur. Refah içinde yaşamıştır. Evlendikten uzun bir müddet sonra ayrılmayı bizzat ben istedim. Fakat son zamana kadar da bana gelir akıl danışırdı. Ali ile tanıştığı ilk haftalarda evleneceğini bana açmıştı. Saadetler dilemiştim şeklinde ifade vermiş. İsimleri verilmeyen ancak İstanbul'un tanınmış kişilerinden olduğu açıklanan bir karı koca ise cumartesi akşamı saat 19 sıralarında Bayan Handan'la konuşuyorduk. Bize Ali bu gece güreşlere gidecek, ben yalnız kalacağım. İsterseniz size geleyim bir iç oynayalım dedi. Halbuki Ali Handan'la münakaşasına güreş biletinin sebep olduğunu, Handan'ın da güreşlere gitmek istediğini iddia etmiş, kavga bu yüzden çıktı demiş. Yani bu iki kişi Ali'nin iddia ettiği gerekçenin doğru olmadığını ileri sürüyor. Savcı özellikle bu iki şahidin ifadesini çok önemsiyor.
Peki Ali Koçlu ne diyor? Ali bütün bu iddiaları şiddetle reddetmiş. Sorgu hakiminin karşısına çıkan Ali, Handan'ı öldürdüğü iddiası üzerine şunları söylemiş. Handan'la ara sıra aile kavgaları yapardık. Ben 46 yaşındayım ve İpek iş ortaklarındanım. Bütün piyasa beni tanır. Handan'ın sinirli olduğunu da herkes bilir. Evvelce Göztepe'de otururken 50 bin liramı aldı diye aleyhimde bulundu. Benim kapalı çarşıda öldürülen kuyumcu Serkis Makarov'un katili olduğum hakkında bir ihbar yaptı. Bit tabii bu da asılsız çıktı. Şimdi de yeni bir iftira karşısındayım demiş. Suçlamaları reddeden Ali tutuklanmış. Soruşturmanın 3. gününde Handan'ın cenazesi mezarından çıkarılıp morga gönderildi. Vücudunda herhangi bir boğuşma izinin olup olmadığı incelenecekti. Aynı gün İstanbul Cumhuriyet Savcılığından gazetelere şöyle bir yazı gitti. Handan adında bir kadının Teşvikiye'de vuku'a gelen ölüm hadisesine Cumhuriyet Savcılığınca el konularak tahkikata başlanmıştır. Salim bir neticeye varabilmesi için yapılmakta olan tahkikata dair havadislerin ve ilgililerin fotoğrafının neşri yasak edilmiştir. Yani Handan'ın esrarlı ölümüne yayın yasağı getirilmişti. 1950 yılının Eylül ayının sonuna, mahkeme sürecinin başlamasına kadar bu yasak devam etti. Yasak kalktığında Ali'nin serbest kaldığı öğrenildi. Ali tutuksuz yargılanacaktı. Handan'ın şüpheli ölümü davasında 9 duruşma yapıldı. Tüm duruşmalar oldukça kalabalıktı. Ali'yi ileride Adalet Bakanı olacak olan Demokrat Parti Milletvekili Avukat Celal Yardımcı savundu. Ali mahkemede Handan'la olan ilişkisi ve ölümüyle ilgili şunları anlattı. Handan'la 1948 senesinde tanıştık ve kısa bir zaman sonra beraber oturmaya başladık. Bu müddet zarfında kendisiyle sık sık kavgalarımız olur, hatta dargın durmamızı icap ettiren kavgalar çıkardı. Vakaya rastlayan günlerde de onunla dargındık. Bütün bu dargınlıkların sebebini kıskançlık oluştururdu. Beni bir takım kadınlardan kıskanır, eve geç geldiğim akşamlar mutlaka onlarla gezip dolaşmış olduğuma hükmederdi. Çok sinirli, acayip ruhlu bir kadındı. Vaka günü akşamı yemek yedikten sonra güreş karşılaşmasına gideceğimi söyledim. Ben de gitmek istiyorum dedi. Bu yüzden tekrar münakaşa başladı. Kısa bir zaman sonra sofradan kalktım. Paltomu giyip koridora çıkmak üzereyken Handan birdenbire oturduğu yerden fırladı ve şimdi sen görürsün diyerek balkonlu odaya doğru yürüdü.
Şaşkın bir halde ona bakıyordum. Camlı kapıyı süratle açtı, balkona çıktı. Gözlerimle onun hareketlerini takip ettiğim o anlarda Handan'ın ata biner gibi sol ayağını balkona attığını, sonra da kaldırıp kendisini aşağıya fırlattığını gördüm. Derhal aşağıya koştum. Kapıcı Ahmet'e seslendim. Meydanda yoktu. Merdivenleri süratle inerek Handan'ın yanına geldim. Baygın bir halde betonun üstünde yatıyor, kesik kesik inliyordu. Kendisini kucakladım. Kapıcının zemin kattaki odasına götürdüm. Burada ağzına su verdim, kendine gelir gibi oldu. Sordum, Handan bu çocukluğu niçin yaptın? Bir müddet cevap vermedi. Sonra başım ağrıyor, kalbim duracak gibi oluyor diye konuştu. Ben bir taraftan polise, bir taraftan da doktora haber gönderdim. Süratle gelen doktor kalbini takviye için bir enjeksiyon yaptı. Fakat Handan kısa bir süre sonra öldü. Hadise bundan ibaret. Ali mahkeme önündeki ifadesinde Handan'ın kendisini cezalandırmak için intihar ettiğini söylemişti. Bu ifade üzerine savcı sanıktan şu sorunun sorulmasını istedi. Sanık verdiği ifadelerde daima Handan ile münakaşa ve kavga ettiklerini söylüyor. Aralarında nikah olmadığına göre bu hayatı devam ettirmekte ve bu ağır şartlara katlanmasına sebep neydi? Ali bu soruyu şu şekilde cevaplamış. Ben hayatımda böyle bir kadın görmedim. Zaman olur gayet neşelidir. Zaman gelir korkunç bir hal alırdı. Kararsızlıklar içinde yüzer, saati saatine uymazdı. Ayrılmak isterdim fakat içtimai vaziyetimi düşün. Beni dosta düşmana karşı koru derdi. Yani Ali kendisinin Handan'dan ayrılmak istediğini, Handan'ın buna karşı çıktığını iddia etti. Handan'ın öz oğlu Faruk davaya müdahil olarak katılmıştı. Faruk mahkemeye annesinin Sabiha isimli bir arkadaşına yazdığı mektubu verdi. Handan mektupta Ali tarafından beraber yaşamaya mecbur bırakıldığını ve kendisinden sürekli para istediğini, zaman zaman kendisini dövdüğünü yazıyordu. Üvey oğlu Cihat da her duruşmada yer aldı. Verdiği ifadede annesinin Ali'nin tehdidi altında olduğuna bizzat şahit olduğunu dile getirdi. Annem Ali'den son derece korkar ve bu adam benim bütün mal ve paralarıma sahip çıkmak istiyor derdi. Bir gün anneme Beyoğlu'nda rastlamıştım. Yine aynı meseleye temas ederek şikayette bulundu. Bunun üzerine kendisini ziyaret etmek için Erenköy'deki köşklerine gittim. O tarihte henüz Nişantaşı'na taşınmamışlardı.
Köşke vardığım zaman komşular, "Ali annenle kavga ediyor, sakın içeri girme. Pencereden gözetle, bak annene neler yapıyor" dediler. Hakikaten pencere aralığından baktığım zaman hayret içinde kaldım. Annem bir kanepeye uzanmıştı. Ali de elindeki tabancanın namlusunu onun göğsüne dayamış para istiyordu. Uzun itirazlardan sonra annem para vermeye razı olmuş olacak ki Ali memnun bir şekilde gülümseyerek tabancasını cebine koydu. Bir müddet sonra Nişantaşı'na taşındılar. Bilahare annemin ölümüyle neticelenen hadise oldu. Cihat ayrıca savcıyla konuşmaya giderken Ali'nin karşısına çıktığını ve karısı Afife ile tüccar bir arkadaşının yanında konuşmaması için kendisine 100.000 lira teklif ettiğini söylemiş. Handan'ın dostlarından İstanbul'un tanınmış doktorlarından Doktor Hekimoğlu ve eşi de şahit olarak dinlenmiş, karı koca şunları anlatmışlar. Handan'ı tanırız. Erenköy'de otururken bir akşam bizi çağırdı. Gittik. Hastaydı ve yatıyordu. Bize Ali tarafından dövüldüğünü, Ali'nin kendisinden tehditle para istediğini anlattı. Bundan başka ve ölüm hakkında başka bir şey bilmiyoruz. Handan'la aynı apartmanda oturan Lütfiye isimli komşusu şunları söylemiş. Handan'ı uzun zamandan beri tanırdım. Bizim üstümüzdeki katta oturur ve Ali ile geçinemezlerdi. Bazı zamanlar Ali Handan'ı döver, o da bağırıp çağırarak yardım isterdi. Bildiklerim bu kadar. Kanaatimce iyi tanıdığım Handan intihar edecek karakterde bir kadın değildi. Görüldüğü üzere mahkemeye çıkan şahitlerin büyük kısmı Ali'nin aleyhine konuşmuştu. Ancak karar duruşmasından önce Handan'ın bir arkadaşı Ali'yi destekleyen bir ifade verdi. Ayşe isimli bu kadına göre Handan Ali'yi çok seviyor, kıskanıyor, Ali beni aldatırsa intihar ederim diyordu. Ayşe mahkemede hiç dile getirilmeyen ve diğer şahitlerin kesinlikle reddettiği başka bir iddia da ortaya attı. Buna göre Handan uyuşturucu bağımlısıydı. Handan Ali'yi çok severdi. Bir defa bana dert yanmış ve Ali'nin başka kadınlarla münasebet tesis etmeye kalkışması halinde kendisini öldüreceğini söylemişti. Buluştuğumuz günlerden birinde kendisinin küçük bir kutudan beyaz bir toz çıkarıp burnuna çektiğini, bir başka seferinde de bacağına bir iğne yaptığını gördüm. Bu surette Handan'ın fena alışkanlıkları olduğunu öğrendim. Kendisinden her zaman için anormal hareketler beklenirdi.
Ali lehine ifade vererek herkesi şaşırtan diğer bir kişi apartman görevlisi Ahmet'ti. Ahmet'in ifade değiştirmesi mahkemenin en ilginç anlarından biri oldu. Ahmet Handan'ın çok sinirli ve asabi bir kadın olduğunu söyledi. İlk ifadesinde durumu polise kendisinin haber verdiğini söylemişti. Ancak mahkemede bunu ve 500 lira meselesini reddetti. Dava yaklaşık 1,5 yıl devam etti. En son verilen bu ifadeler kararda etkili oldu. Aynı zamanda Handan'ın balkondan atılarak öldürüldüğüne dair kesin bir bulgu olmadığından tutuksuz yargılanan Ali Koçlu 19 Ekim 1951 tarihinde beraat etti. İkinci baharını yaşamak, tekrar evlenmek isteyen 43 yaşındaki Handan Sezenel'in şüpheli ölümü davası böylece kapandı ve unutuldu. Sonrasında Ali Koçlu'ya ne olduğu, hangi işle uğraştığı, başka bir suça bulaşıp bulaşmadığı, tekrar evlenip evlenmediği ve nerede ne zaman öldüğüne dair hiçbir bilgi yok. İntihar mı cinayet mi sorusuna verilen cevaba ikna olmadığınızı düşündüğüm bölümün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.